Arkadaşlar.
Uzun zamandır Egemen video çekmiyordu ama artık gelsin dedik ve getirdik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Atay da video çekiyor aynı zamanda.
Benim de kanalıma like atmayı unutmayın. Sadece Egemen'e kanalıma bana da.
Atay'ın yıldız güçleri falan varmış. Aksesuarları falan da varmış. Benim yok.
Evet, ben her şeyi maxlayacağım, sonra güç puanlarından artık şeyler çıkacak. Artık güç puanlarından kutu çıkıyor. Eğer 50 ise savaş kutusu, yani çoksa mega kutu.
Ben bir tane karakteri maxlayacağım. Tüm güç puanlarıyla. Bir karakteri maxlayayım güç puanıyla. Hangi karakter olabilir?
Arkadaşlar yalnız
Shelly'e zaten güç puanı çıkmıyor çünkü onun tüm şeyleri max.
Nita'da görüyoruz.
Hı.
Arkadaşlar yalnız ikimizin kanalında like atmayı unutmayın.
En çok güç puanı kimdeyse onu vereceğim. Gel ona Gale max. Tamam. Şey vereyim, Mr.
Yalnız kulüpte Egemen birinci, ben ikinciyim.
P. Aa, zaten maksimummuş şey. Aa, benim çok karakter max'mış ya.
Evet.
Şunlara vereyim. Colette'ye vereyim bari.
Ben
Kim ya da MZK'ye vereyim ya.
kıdemli üyeymişim. Arkadaşlar direkt yeni girdim, kıdemli üye yapmış ya bu. Başkan var ya başkan.
Ben yaptım.
Var ya. Çok çok ya.
Ben yaptım.
Tamam mı? Yapabilir.
Evet, başkan yardımcısıyım.
Evet, çok iyi. Bakalım bir şey yapalım.
Şimdi arkadaşlar
Senin de yardımcı.
Stu'yu benim Stu'yu 20 rütbe yapmaya çalışacağız Atay'dan ya da güç ligi gireceğiz.
Yalnız evet ama iki kişilik girmemiz gerekiyor. Yoksa kabul etmiyor. Bak hatta göster.
Bakın.
Evet.
Ben seçtim zaten. Şimdi ilk başta bence Stu'yu şey yapalım.
Yanlışlıkla
Bence Stu'yu şey yapalım. 20 rütbe yapalım bence Stu'yu ilk başta. Çünkü mega kutu açacağım.
Zaten daha şey var. Yani daha var yani bitmesine 16 gün falan var.
Evet.
Kupa Ligi daha bugün bitti. Bakalım kaç gün var diye.
Ben görüyorum arkadaşlar.
27 gün var.
Evet, 27 gün. Yani arkadaşlar kupa düşmek artık ikimizin için çok kolay değil mi? Çünkü çok
Şey sen de yapayım.
evet.
Simge
Evet arkadaşlar 10 şarjım kaldı.
bakayım.
Başlayalım.
Lopez'te hangi görevlerim var onlara da bakayım.
Ben hemen profilimi değiştireyim. En son açtım. Şimdi benim El Primo'yla görevim var arkadaşlar. O yüzden El Primo aldım. Yoksa almadım.
Ben hazır verdim. Atay da hazır verdi.
Evet. Çabuk çekin yoksa ben gideceğim arkadaşlar ve konuşmalarım olacak.
Tamam geldik.
Yük aldık ha. Ben de birazcık daha güçlüyüz artık. Oo, yaklaşma.
Bir var.
İki yükler. Bulaşma onlara. Bulaşırsan çok olur.
Ben bulaşırım.
İki.
Ya da vazgeçtim. İkisi de keskin nişancı.
<laughs> Gel kaç.
Biz 30 yük falan olsak anca keseriz bunları. Ya da ultiyle keseriz. Benim ulti hemen doluyor da.
Oradalar. Byron orada ha. Ben kaçtım. En azından bana tutturamadı şey. Diye bir şey.
Bana birinin şey süper vuruşu var.
Hadi ya.
Birinin süper vuruşu var. Attı süper vuruşunu. Ben de oyun acayip kasıyor.
Ben de daha çok.
Bir öldü, ben de öldüm.
İki yüküm en azından. Arkadaşlar en azından iki yük alabildim. Bak geldi. Ne? Şu anda tik geldi, hadi ölüyorum.
Arkadaşlar Atay birazcık noob oynuyor olabilir.
2, 1.
Geldim geldim.
Oh. Son anda ya, yoksa ölüyordum. O Byron.
Tike bulaşmayalım, tik 600.
Evet, bu bir
En iyisi saklanalım.
ben geldi.
Atay sen niye hala hiç ulti dolduramadın?
Çünkü vuramıyorum ki.
Yani mantıklı. Kafamıza ulti attı. Gene ulti attı, kaybettik.
Evet arkadaş.
Bu maç birazcık şanssızlıktı.
Suya bak ya. Su şu anda neredeyse like atacakken dislike atmaya gibi bir şey oldu. Ben hemen çıkayım.
Evet, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bakalım tüm... Ay, yanımızda yükler var.
Bizim sesimizi duyamazsınız diye sesi kapattım.
Ben de kapatıyorum. Ay yanlışlıkla açtım.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz.
Arkadaşlar oyundan attı. Benim sıkıntılarım var.
Tek kaldım, öldüm.
Bot şu anda bot oynuyor, ben oynamıyorum. Evet, bot şu anda pis oynuyor. Benden daha pis oynuyor bu bot ya. Heh, tekrar geldim.
Ama öldün.
<laughs>
Bu bot cidden bot ama.
Evet ya. Evet ya, benden bile daha kötü oynuyor bu bot değil mi ya? Adam en azından ben adamların yanına gitmiyorum ya. Dalmıyorum. Dur bir dakika. Pilim 5 yalnız arkadaşlar, her an bilir. O yüzden birazcık çabuk olmamız gerekiyor. Ben biterse benim sesimi duyun. Aa, üstte iki yük var, gördüm. Ona hemen ben şu yükü bir alayım.
Ben şu yan yükü alayım.
Ben iki yüke gidiyorum. İnşallah adam.
Allah tik var. İnşallah dememiştir.
Mortis var.
Gördü.
Mortis var. Mortis.
Kafama vuruyor yalnız.
<laughs>
Atay ben öldüm bu arada, hakkını helal et.
Mortis'le birlikteyim ama Mortis'e <laughs> baksana. Şu anda 4 yüküm var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten.
10.000 canlı.
<laughs> O kadar da can olmaz be canım. O ultim şu anda birikti. Adamların üstüne atlayabilirim. Mortis gel. Mortin gel. Ben hemen atladım.
Atay Mortis'in üstüne atlayamadın yalnız.
Oha, ne oluyor?
Gel lan buraya Mortis. Ata öldün ya. Atay onlara bulaşma çok. Biri keskin nişancı, biri atıcı yani. Bulaşma onlara. <laughs>
Evet. En güçlüleri onlar. Ayda senin peşine düştü bu sefer.
Ya da ben vazgeçtim. Girelim. Güç ligi.
Tamam.
En azından yıldız puanı falan kazanırız.
Güçlü. Oo, kaybettim. Sezon sonu yalnız kazanırız. Bunu unutma. Şu anda bir tane daha seninle oynarsak bana şey bir rütbe atlayacağım. Hazıra basalım. Ama bir tane kişi alalım.
Allah 3 oyunculuğmuş.
Sohbet sessiz değil mi? Atay, ben sohbeti sessize alıp birisini çağıracağım. Tamam mı? Sohbeti nasıl sessiz alacağım? Heh, bu biliyorum.
Kulüptekilerin bazıları ya da bazı.
Şimdi annen gelir, şimdi annen gelir, şimdi şimdi.
Bırak ya bırak. Ya video çekiyoruz, sen de bir geliyorsun. Şeyler bu da bir sohbet sessiz alındı.
Ya da arkadaşlar ya da video buraya kadar olsun. Videoyu bitirelim. Ya da birkaç maç daha atalım. İki maç daha atıp videoyu bitirelim.
Evet, benim şarjım biterse
Hatta şu bir takımda 5 maç yap görevini bitirelim. Ondan sonra bitsin.
ben bitirdim. Bir tane daha girelim. Bitti. Hadi. Girelim hazıra bak.
Boxing Day'i.
Hemen. Artık bitti arkadaşlar. Benimki bitti. İnşallah. İnşallah benim şarjım.
Kazanırsak birazcık daha ilerleme kat edeceğim. 20 rütbe yapmaya.
O Allah. Kar gitti.
Oyun acayip kasıyor bende.
Ben de daha az kasıyor ama şu karla öldüremeden gitti. Arkadaşlar. Sosaj yapayım. Artık şu öne at.
Topu uzaya attım. Ya bende oyun acayip kasıyor.
<laughs> Ben de oyun ben
Veya internetten kasıyor. Bilmiyorum.
attı golü. Hadi hoşça kal.
Aa, gol.
Keroşuna gol attı mı?
Maçı kaybettik.
Keroşuna diye bir isim görmedim hiç.
Maçı kaybettik.
Hadi. Bırak bırak Palet bırak. Maçı kaybettik bırak değil mi?
Hayır, Atay'da bir dakika var.
O atıyor lan.
Ama atabilir yani.
O alıyor.
Atarsa bir dakika kalmaz.
Evet. Al. <laughs> Ne oluyor? Evet, Mortis'imize tek arkadaşlar.
Ve gol.
<laughs> Evet, böyle.
Daha doğamadan gol attılar.
Daha yeni doğdum ben de.
Son bir maç.
<laughs>
Bir maç sonra videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Allah ya, yanlışlıkla çıkışa bastım ya. O yeni rütbe atladım arkadaşlar. Hemen büyük kutumu açıyorum. Evet, bir yazdı. Sıfır yazaydım bari.
Atay'ın benden daha az karakteri olduğu için daha çabuk maxlanıyor. Yani daha çabuk çıkıyor. Yani güç puanları. Daha rahat.
Yalnız benim şu anda
İstediği karakteri güç puanı biliyor.
niye bende 2 yazıp 1 yazıyor? Niye? Çünkü arkadaşlar, çünkü benim 2 tane maxlanmamış karakterim var. Yani siz de garip bulabilirsiniz. AFK ile girdik oyuna. Evet. Çok iyi. AFK ile bir girdik.
Top bende. Top patladı.
Patladı. Şov başladı. <laughs> Dondik ne yapıyorum? <laughs>
Bittik, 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 bittik.
Bu
Kalenin önü bildiğin açıldı.
<laughs>
Ben de patladım. Tam da top atacaktım ya.
Oha. Oha. <laughs> Bütün bombalar bende patladı. Bütün bombaları patlattım. Herkese bir risk aldım herkes için. Bizimkiler için. Bana gurur duymalılar bence. Çünkü onun
Galiba gol atacağız. Gol!
sonunda gol attı. Arkadaşlar bunu kazanırsak çok iyi olur. Bunu kazanalım. Oho! Oo, baksana.
10 maç attık. 10 maçın birinde kazanalım bari yani.
Bu maç mı?
Allah öldü.
Evet ya, birini kazanalım bari ya. Oh. Arkadaşlar ne oluyor lan?
Arkadaşlar bu arada bilgisayarda video nasıl çekilir diye bana söylerseniz bilgisayarda videolar gelecek.
<laughs> Evet, Roblox mesela.
Gol.
Dur dur. Ben yıldız oyuncu oldum arkadaşlar.
Ben 16.000 hasar vermişim ve görevimizi tamamladık.
Arkadaşlar ben de neredeyiz?
Arkadaşlar benim video buraya kadardı.
Eğer videoya
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.